Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, artık mantık konusunun son testindeyiz. ÖSYM tadında ikinci testteyiz. Hemen birinci soruyu açalım. Ne diyor? Şeklinde olduğuna göre önermeden hangisi kesinlikle doğrudur diye soruyor. Ne yapalım bunu? Şıkla teker teker yazalım. Bak yazarsam. Birinci önerme ne yazıyor? Q ve D. Q ve D. Yani A küçüktür B, V diyor. 1 bölü A büyüktür 1 bölü B ise, bak burası var ise ne diyor? P'nin değeri. P'nin değeri ne olacak? A çarpı B yanlış olacak. Bu değil demiş ya. Bunun tersini alacağım. Sıfırdan büyüktür. Peki eşittir olmayacak mı? Sıfırdan farklı olduğu için eşittir olma ihtimali zaten yok. Eşittir kapatıyoruz. Peki bu kesin doğru mudur? Şimdi dikkat et. A B'den küçükken 1 bölü A 1 bölü B'den büyük oluyor. Bunun olabilmesi için ikisi de ne olması lazım? Aynı şartlı olması lazım. Mesela ben buna 2 dersem bu 3 mü olur? 1 bölü 2 1 bölü 3'ten büyük müdür? Büyüktür. Gerçekten oluyor mu? Oluyor. O zaman A çarpı B sıfırdan büyük müdür? Büyüktür. Bu kesinlikle doğrudur. Hangi değeri verirsen ver bunda bir sıkıntı olur mu? Bir sıkıntı olmaz. Yani A B'den küçük ve 1 bölü A 1 bölü B'den büyükse A çarpı B kesin sıfırdan büyüktür. Birinci öncülde sıkıntı yok. İkinci öncüyü farklı renkte gösterecek olsam. İkinci öncü ne diyor? P'nin değeri. P'nin değeri ne? Şu. A çarpı B sıfırdan büyük. Q'nun değeri V. Q'nun değeri A B'den büyük ise R 1 bölü A 1 bölü B'den büyüktür diyor. Peki bu her zaman doğru mudur acaba? Mesela ben buna 2 dedim. Buna da 3 dedim. 2 çarpı 3 yani 3 çarpı 2 sıfırdan büyük mü? Büyük. Peki 1 bölü 3 1 bölü 2'den büyük diyor. Bu doğru bir şey mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ne diyor? Bu olduğunda bu oluyorsa dediğine göre ikinci öncül yanlış diyebilirsin. 2 gitti. Üçüncü öncülde daha farklı bir renkte göstereyim. Üçüncü öncül ne diyor? P. P neymiş? A çarpı B sıfırdan küçük ise öbür tarafa bakalım. Q'nun değeri ve R. Q'nun değeri ne? Q'nun değeri A B'den değerini şöyle yapacağım. V R. R de ne demek? 1 bölü A 1 bölü B. Şimdi bunu yazdım. A çarpı B sıfırdan küçük ise illa dikkat et, bu şart sağlanmak zorunda mı? Belki bu eksi 2'dir. Bu da 3'tür. İlla eksi 2 3'ten büyük çıktı mı? Çıkmadı. Bu da kesinlikle doğru diyebilir misin? Diyemezsin. Hangisi kesinlikle doğrudur dediği için birinci öncül kesinlikle doğru oluyor. Yani şurası olduğunda burası kesin doğru çıkar. Evet. Biri de bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geçelim 2'ye.
Geçtim gitti. Ne diyor? Yukarıdaki planı verilen 32 koltuklu uçak ile yolculuk yapan Merve'nin oturduğu koltukla ilgili önerme de veriliyor. Önermesi yanlış. Hangi önerme yanlış? R'nin değili ise P veya Q'nun değili önermesi yanlış oluyormuş. Bu önerme yanlışsa ne yapacağız? Bakalım ne diyeceğiz? Şimdi isenin yanlış olması demek iseden önceki kısmın 1 çıkması, iseden sonraki kısmın 0 çıkması anlamına gelir. Yani burada R'nin değili 1, R ne olacak? 0. Yani R yanlışmış. Şurası yanlış. Peki burası yanlışsa öbür tarafa geçecek olsam öbür taraf veya var. Hep 0 olması için ikisinin de 0 olması lazım. P 0, Q'nun değeri 0. Buradan Q 1 mi çıkacak? Q doğruymuş. Şu doğru. Öbürü ne olacak? Öbüründe de P ne olacak? P de yanlış. Bu da yanlışmış. Hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi doğru olan sıra numarası 5'ten küçüktür. 5'ten küçük bir şey olması lazım. 5'ten büyükleri dedim. Bir gitti, gitti. Tamam, bunun diğerleri 5'ten küçük. Şunu hallettim. Koridor tarafında da koridor tarafında olmayacak. Yani kimde olmayacak? B ve C'de olmayacak. B ve C varsa eliyorum. B de eledim gitti. Bulunduğu sütun harfi sesli harftir. Yanlış diyor. Sessiz harf olacak. Yani A da olmayacak. O zaman cevabımız 4D olması gerekiyor. A da olmadı. A da sesli harfmiş. Evet, bu soruyu ne yaptık? Bu şekilde çözmüş olduk. Hemen 3. soruya geçiyorum. Geçtim gitti. Şuraya mı alsam sanki daha iyi olur. Aldım gitti oraya. Bir ressam yaptığı her bir tablonun sağ alt köşesine o tabloyu tamamladığı yılı yazmaktadır. 2021 yılında yaptığı 3 tabloyu sergilemek isteyen bu ressamın tabloları sergi alanındaki duvarlara asılması ilgili. P, Q, R önermeyle vermiş. Şimdi bana ne demiş? P veya Q'nun değili ve R önermesi doğru demiş. Doğru demesi 1 demek. Şunu dağıtsam içeri bu P'nin değili ve Q'nun değili olur. Ve 1 olur. 1 diyor. Aslında 1 de diyebiliriz ama 1 yazmayalım. R diyelim. Çünkü orası R olacak. R 1 miymiş? Bunun 1 olabilmesi için hepsinin 1 olması lazım. Yani P'nin değeri 1, Q'nun değeri 1, R'nin de 0 olması, R'nin de 1 olması gerekiyor. Buradan P 0 mıdır? Buradan Q 0 mıdır? Yani P nedir? Yanlış. Bu yanlış olacak. Q ne? Q da yanlış olacak. R doğru olacak. Bu doğru olacakmış. Şimdi R doğru değil mi? Her tablonun şekli dikdörtgendir. Dikdörtgen olmayanlar ele gitti. Gitti. İki tanesi eledim. Tamam. Şunu bitti. Şimdi ne diyor? Duvardaki her tablo ters asılmıştır. Yanlış asıldığına, yanlış dediğine göre bazıları ters bazıları düz. Dolayısıyla buradan D şıkkı da gitti. Niye? D şıkkına dikkat et. Hepsi ters asılmış.
Her tabloda en az bir kişi vardır. Yanlış olduğuna göre demek ki her tabloda insan olmak zorunda değil. Dolayısıyla her tabloda insan olmayan şık hangisidir? A şıkkıdır. Bak burada dikkat, her tabloda en az bir kişi var mı? Var. Ama o yanlış olması lazım. Dolayısıyla E şıkkı da eledik. Buradan 3. sorunun cevabı A şıkkı çıkar diyorum. Ne yapalım? Geçelim diğer soruya. 4. Ne diyor bakalım. Şeklinde olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Şimdi bu önermeye ne vermiş? 1 vermiş. Şimdi bu önermeyi 1 vermesi ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şu değeri de içeri alsam Q, V, P, V, R. Bu 1 mi çıkıyormuş? Bunun 1 çıkması için hepsinin 1 çıkması lazım. Yani Q1, P1, R de 1 midir? Hepsi 1. Yani hepsi doğruymuş. Yani bu ne diyor? X eleman Z'ymiş. Tamam. X eleman A'ymış. X A'nın bir elemanıymış. Ve bunu da sağlıyor. O zaman benim önce 2x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 olan sayıları bulmam lazım. 2x'e x diyorum. Bunu verebilmek için eksi 1'e artı 1 desem. Doğru yapı yapmadım nasıl anlıyordum? Çapraz kontrol ediyorduk. Nasıl çapraz kontrol ediyorduk? Şunu şöyle çarpıyorum. Eksi 2x. Şunu şöyle çarpıyorum. Artı 1x. Toplarsam eksi x oluyor. Ortaya veriyor mu? Veriyor. Kontrol ettikten sonra alırken şöyle alıyorum. 2x artı 1 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Ne yapıyorum? İkisini ayrı ayrı 0 eşitliyorum. 2x artı 1 0 ise buradan 2x eksi 1 x eksi 1 bölü 2. Bir de buradan x eksi 1'i 0 eşitliyorum. Eşitlersem x'e 1 mi olur? Şimdi x'in ne olmasını istiyordum? Şurada bak dikkat et, hepsi doğruydu. X'in tam sayı olması istiyordum. Dolayısıyla bu olamaz. Bu olabilir mi? Bu olabilir. Tamam. Bulduğun x A'nın elemanı mı? A'nın elemanı. Dolayısıyla A kaçtır? Yani hatta bulduğun x direkt A'ymış. Dolayısıyla A kaçtır? A1 olur diyorum. Evet, bu soruda bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geçelim mi diğer soruya? Geçtim gitti. Evet, 5. soru bakalım ne diyor? Cuma akşamı saat 21 ile 22 arasında halı saha maçını oynaması söz konusu olan Ali, Bilal ve Can ile ilgili önermelerinden bulunan ABC kişilerinden sadece birinin önermesi yanlıştır. Sadece birinin önermesi yanlışmış. Yani diğer ikisi doğru. Cuma akşamı planlanan bu maçı Ali, Bilal ve Can geldiğine göre Cuma akşamı dizi veya yarışma programına ait saat aralıklarından hangileri doğru olabilir? Şimdi maç saatinde televizyonda dizi varsa diyor ya. Buna ben bir P önermesi diyeyim. P varsa Ali ve Bilal maça gelmiştir. Ali ve Bilal maça gelmez. Tamam. Varsa yani koşul var ise P ise Ali ve Bilal, şunun da ne diyeyim? Ali ve gelmez diyor. Şöyle diyeyim. Maça gelmesine Q diyeyim. Ali ve Bilal. Maça gelmesine Q. Tamam. Buradan buradası Q'nun değil mi olacak? Birinci önermem bu çıkıyormuş. A'dan bunu elde ediyor. B ne diyor?
B. Can maça gelmiştir. Can'ın maça gelmişine ne diyelim? R diyelim. Yeni bir önerme R. Ya da bağlacı var ya da. Maç saatinde televizyonda yarışma. Televizyonda yarışmaya da ne diyelim? S diyelim. Burada S önermesi olsun. Maç saatinde televizyonda yarışma programı vardır diyor. Tamam, bunu yazdım. Burada böyle yazılıyormuş. C önermesi. C'yi nasıl yazacağım? Ali ve Bilal maça gelmişse. Gelmemesi Q'de. Gelmişse o zaman bu Q'nun değeri olacak. Gelmişse. Yani şartım var, isem var. Maç saatinde televizyonda dizi yoktur. Dizi neydi? P'ydi. Dolayısıyla burası P. Burası ne olması lazım? Burası Q olacak bu arada. Bunu yanlış yazdım değil mi? Gelmişse diyor. Şurası Q. Burası da P'nin değeri çıkması lazım. Çünkü bak gelmişse biz maça gelmesine Q demiştik. Gelmesine Q'nun değeri demiştik. Ne diyor? Televizyonda dizi yoktur. Televizyonda dizi olmasına P demiştim. Burada P'nin değeri olacak. Şimdi bunlardan iki tanesi doğru, bir tanesi yanlış olacak. Benim dikkatimi çeken kısım ne? Şuraya dikkatlice inceleyecek olursam şu önermeleri görüyor musun? Bu önermeler birbirinin karşıt tersi. Ve ben şunu biliyorum. Karşıt tersi önermeler birbirine nedir? Karşıt tersi önermeler birbirine denktir. Tersi olan önermeler birbirine ne olur? Denk olur. Peki birbirine denk olduklarına göre denk önermelerin sonuçları aynıdır. Ne diyor? Sadece birinin yanlış. Bu ikisi yanlış olamayacağına göre bunlar doğrudur. O zaman yanlış olan şudur. Burası 0. Diğer ikisi P ise Q'nun değeri 1. Öbürü Q ise P'nin değeri o da 1 olması lazım. R ya da S ne olması lazım? 0 olması lazım. Tamam, bunları yazdım. Bak bunları kime dedim, dikkat et. Maç saatinde televizyonda dizi var. Dizi olması P. P önermesi dizi olması. Dizi. Tamam mı? Ali ve Bilal'in maça gelmesi Q. Can'ın maça gelmesi R. Maç saatinde yarışma olması da S şeklinde dedim. Tamam mı? Buna çok dikkat et. En sonunda neyin ne olduğunu karıştırma. Yazdık bunu. Peki. Ne diyor? Cuma akşamı plan bu maça Ali, Bilal ve Can geldiğine göre. Şimdi bundan maça gelmiş. Maça geldiğine göre dikkat et. Ne diyor? Şuradaki şu ne? Gelmişse. Zaten gelmiş. O zaman bu doğru bir şeydir. Kim doğru bir şeydir? Q doğru bir şeydir. Yani Q'nun değeri kaç çıkması lazım? 1 çıkması lazım. Peki Q 1 iken diğerlerini biz ne yapalım? Bulalım. Nasıl bulacağız? Bak Q1 değil mi? Bu arada buradaki Can maça gelmişti diyor. Can maça gelmesi R değil miydi? Bu arada R de 1 olması lazım değil mi? Çünkü herkes maça gelmişti. Şimdi Q1 ise burası nedir? 0'dır. Buradan ne çıktı? P ise 0, 1 çıktı. P ise 0, 1 ya. Bunun 0 çıkması için P'nin 0 çıkması lazım. P'nin önermesi maç saatinde televizyonda dizi vardır. O zaman bak P şuydu, dikkat et. Maç saatinde televizyonda dizi vardır. Televizyonda Dizi vardır. Tamam mı? P buydu. Bu yanlış olduğuna göre P, dikkat et, P'yi kaç buldum? 0 buldum. O zaman P'yi 0 bulduğuma göre maç saatinde televizyonda dizi yoktur. Maç saati kaç? 21 ile 22 arası mı? Bu saatte dizi olmaması lazım. Bakıyorum 21 ile 22 arasında dizi var. Bu olmaz. Dizi ne zaman? 8-8.30 olabilir mi? Olabilir. 8-8.30 tamam. Burayı yaptım. Diziyle alakalı kısmı bitirdim. Şimdi R1 ise bu dikkat et. Buranın sonucunun 0 çıkması için ya da ne zaman 0 çıkardı? Aynı olduğunda 0, farklı olduğunda 1 çıkardı. Dolayısıyla S'nin de ne çıkması lazım? 1 çıkması lazım. S neydi? S şuydu. Maç saatinde yarışma programı vardı. O zaman dikkat et. S önermesi doğru bir şeymiş. Yani maç saatinde ne olması lazım? Yarışma olması lazımmış. Bakayım 21-22 maç saati şuradaydı. Yarışma var demiş. Bu da doğru olacak. Buradaki yarışma yanlış olmuş. Dolayısıyla bu da gitti. Buradan hangisi doğru olabilir? A şıkkı doğru olabilir diyorum. Evet, soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşıldıysa ne yapıyorum? Geçiyorum diğer soruya. Evet, 6. soru bakalım ne diyor? Gül eczacı dolabındaki ilaçlarla ilgili annesine antibiyotin son kullanma tarihi geçmiş ise ağrı kesici veya vitamin de son kullanma tarihi geçmiştir demiştir. Annesi ilaçları kontrol ettiğinde Gül'ün söylediğinin yanlış olduğunu fark ettiğine göre ilaçların üzerine yazan son kullanma tarihi aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi antibiyotiğe P desem bak şuraya. Antibiyotiğe P dedim. Ağrı kesiciye Q dedim. Öbürüne de vitamine de R dedim. O zaman bunu şöyle yazmam lazım. P ise Q veya R. Annesi ne demiş? Yanlış demiş. Tamam, bu böyle çıkacak. 0 çıkması lazım. Peki ise ne zaman 0 çıkıyordu? 1 ise 0 olduğunda, yani iseden öncesi P'nin 1 çıkması lazım. Q veya R'nin de ne çıkması lazım? 0 çıkması lazım. Buradan Q 0, R'de ne olur? 0 çıkar. Çünkü veya'nın 0 olması için ayrı ayrı hepsinin 0 çıkması lazım. Yani P doğru bir şey olması lazım. Yani antibiyotin tarihi geçmiş olması lazım. Diğerlerinin tarihinin geçmemiş olması lazım. Bakalım. Şimdi şıkları teker teker inceleyecek olursam. Antibiyotin tarihi 2022'de geçmiş. Ağrı kesici 2023 daha geçmemiş, güzel. Ama vitamin 2021. Antibiyotin geçmişse vitamin her türlü geçmiştir. Dolayısıyla bu olmaz. Peki antibiyotin 2020 yani tarihi geçmiş. Ağrı kesici 2022 daha geçmemiş, güzel. Vitamin 2021 daha geçmemiş, güzel. Bu olabilir mi? Olabilir. Aha, aradığımız cevap. C şıkkı antibiyotin son kullanma tarihi 2021 geçmiş. Peki ağrı kesici kaç? 2020. Bu geçmişse bu her türlü geçmiştir. Baksana bir yıl önceden bahsediyor. O zaman bu olmaz. Antibiyotin tarihi 2023 geçmişse diğerleri zaten geçmiştir. Düşünsene 2019 ve 2018 diyor. Bu 2019 ise bu 2018'in de her türlü geçmiş olması lazım. Bu da olamaz.
Ama B şıkkı ne yapabilir? Olabilir. Bak 2020'de geçmiş. Bunun daha 2022 2 yılı var. Bunun 2021 daha bir yılı var diyebilirsin. Evet, 6. sorunun cevabı B şıkkıdır. Bunu bu şekilde geçiyorum. Evet, artık ne yapıyoruz? Mantık konusunun son sorusuna geçtik. Bununla birlikte mantığı ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. 3 raflı bir kitaplığın fotoğrafından yapılmış 6 parçalı bir yapbozu çözerken yapbozun ilk parçasını Aslı, sonraki iki parçasını Berk yerleştirmiştir. Acaba şunu biraz büyütemiyoruz mu? Bakayım. Heh. Büyütünce de şey oluyor. Neyse şöyle kalsın. Tamam. Aslı ve Berk'in yerleştirdiği parçalarla ilgili ne diyor? Verilen önermelerinden için P, şunu yazayım. P ve Q ise R önermesi ne diyor? Yanlış diyor. Bu yanlış olduğuna göre Aslı ve Berk'in yerleştirdiği parçalar sonra yapbozun görünümü aşağıdaki hangisi olabilir? Peki burada ne olacak? Yanlış olması için buranın 1, ise öncesinin 1, ise sonrasının 0. Yani P ve Q 1, R'nin de 0 çıkması lazım. Tamam, R 0. 1 olması için P'nin de 1, Q'nun da 1 olması lazım. Şimdi P önermesi doğru bir önerme. Bak bu doğru bir önerme. Q önermesi o da doğru bir önerme. R önermesi yanlış bir önerme. Bu yanlıştır. Peki yanlış. Berk'in yerleştirdiği parçaların birinde kitap vardır. Berk'in yerleştirdiğinde kitap vardır. O zaman E şıkkı kafadan elendi. Niye? Bunda ne yok? Kitap yok. İlla ki kitap olacak. Bak kitap var, kitap var, kitap var. D de gitti. D'de de kitap yok. Heh. Şimdi Aslı'nın yerleştirdiği parçalarda akvaryum ya da çiçek vardır. Akvaryum ya da çiçek olacak. Bakıyorum. Akvaryum var, çiçek var. Tam bu da olur. Peki R yanlışmış. Berk'in yerleştirdiği parçalar birbiriyle bitişiktir. Şimdi yanlış olduğuna göre bitişik olmayacak. Bu bitişik olmaz. Bu da bitişik, bu da olmaz. O zaman hangisi oldu? B şıkkı olabilir. Bak dikkat et. Bu illaki ya şuna bitişik. Bu şu ikisi de bitişik her türlü oluyor. Bu da burada bitişiklik var mı? Berk'in yerleştirdiği parça şudur. Dikkat et. Şu kimi yerleştirdi? Bu Berk'in yerleştirdiği parçaların birinde kitap vardı. Bu kitap oğlu yerleştirdi. Bu ne? Aslında yerleştirdiğinde akvaryum vardı. Akvaryum var. Berk'in yerleştirdiği parça birbiriyle bitişiktir. Berk, dikkat, bu ikisini yerleştirmiş. Bitişik çıktı mı? Çıkmadı. Cevabımız buradan ne çıkar? B şıkkı çıkar. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? Testi bitirmiş olduk. Mantık konusunu bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.